En az iki kişinin maddi hasarlı kazaya karıştığı durumlar için taraflar anlaştığında, kağıt form doldurmaya gerek olmaksızın mobil kaza tutanağıyla tüm işlemleri beş dakika içinde halledebilirsiniz. Nasıl mı? Önce kaza yaptıma basın. Kazaya karışan araçların fotoğraflarını, hasar yerleri ve plakaları gözükecek şekilde farklı açılardan en az dört tane çekin. Kazanın gerçekleştiği lokasyonu onaylayın. Artık aracınızı güvenli bir yere çekebilirsiniz. Kazaya karışan araç sayısını girin. Önceden oluşturduğunuz profiliniz varsa bunu seçin. Aracınızın poliçe ve ruhsat bilgileriyle sürücü bilgileri otomatik olarak gelecektir. Aracın ilk darbe aldığı noktayı belirtin. Kazanın nasıl gerçekleştiğini yazılı olarak anlatın. Dilerseniz kazayı sesli olarak da anlatabilirsiniz. Eğer diğer araç sürücüsünün telefonunda kayıtlı profili varsa, karşı araç ve sürücü bilgilerini buradan otomatik alabilirsiniz. Ve ilk darbe noktasını, sürücü yorumlarını diğer araç sürücüsü için girin. Kazanın gerçekleştiği yol tipini seçin ve kazanın senaryosunu çizin. Trafik işaretlerini de ekleyebilirsiniz. Tutanak bilgileri onaylandıktan sonra tüm taraflara imzalar ve tutanak gönderilir. Tüm bu işlemleri beş dakika içinde kolayca tamamlayabilirsiniz.